Rendenin en ince tarafıyla orta boy bir soğanı rendeledim. Müthiş bir yemek yapıyoruz. 2,5 yemek kaşığı galeta unu.
Lapa bir harç elde ettim, görüyor musunuz?
400 gram dana döş kıyma.
Hemen şöyle kıymanın içine şöyle 1-1,5 çay kaşığı tuz. Tuz miktarı size kalmış. Tuzlarınıza girmem. 1 çay kaşığı karabiber. 1 çay kaşığı yeni bahar. Mutlaka kimyon. 1,5 çay kaşığı. Hemen şunu bir yoğurmaya başlayalım. Ama görüyor musunuz? En ufak bir parça kalmadı. Hepsi kıymayla özleşti. Yine aynı tavayı kullanacağım. Patlıcan kızarttığım yağ kullanacağım.
Köftenin yarısını ayırdım. Burada 200 gram köfte var. 200 gram köfteden yapacağız bu yemeği.
Avcumun içi kadar, bakın herkesin avucu içi kadar köfte alıyorum. Burada şimdi artık bu saatten sonra en iyisini olduğunuz lavuğu düşünün. Lavuğu yerden yere vurun. Oğlum biz de yanlış yapmayacaktın. Elimle yani elimle. Daha sonra bastırıyorum avcumun içiyle hafif hafif çanak şekli. Burada sırasını bekliyor. Hemen şöyle bir çanak şekli bırakıyorum. Şu da göz hakkı. Hep beraber tadına bakacağız. Bakalım bir. Evet. Bu göz kara, yani tadına bakmak için. Bunlar da yemek için. Yani yemek yapmak için. Hemen şöyle. Hemen çevir. Ne kadar kızarttığıma dikkat edin. İsteyen bunu tabii daha az yağda kızartabilir. Ama lezzet ufak detaylarda saklı. Dayanılacak gibi değil. Bunları alıyoruz. Yağını akıt. Hemen şöyle al. Kardeşiniz şunun tadına bakmasın mı? Burası buram buram kokmuş. <laughs> İşte evde yemek yapmanın en güzel yanı bu. Açın ağzınızı, şunun bir tadına bakalım. Köfte şov. Vay be. Zeytinyağı kullanıyorum. Çünkü muhteşem bir sos yapacağım. Şimdi malzemeleri sertten yumuşağa doğru atacağız. Bir orta boy soğan. Şöyle piyazlık şekilde doğruyorum. Şöyle piyazlık şekilde doğruyorum. Daha sonra şöyle hepsini açarak yağın içine. İşte bu. Soğanı ayır, yağın içine. Tuz.
Biraz karamelize olsun. Hatta altını kısalım. Yavaş yavaş. Evde malzeme ne varsa onu kullanıyorum. Havuç, zaten havuç buna kullanmak gerekiyor. Kırmızı biber, kapya biber çok yakışır ama yok. Neden? Çünkü yoklukların kanalıyız. İnanın evde biber bile yok. Ya Koray, bu nasıl bir yemek kanalı? Burası yemek kanalı değil arkadaşlar. Yaşam kanalı. Evde ne varsa onu kullanıyorsunuz. Kapya biber çok yakışır buna. Yeşil biber yakışır. Kaliforniya biberleri yakışır. Ama bizde ne var? Havuç kesin olmalı da. Bizde havuç var. Buna da şükür. <laughs> Biz evde mütevazi yemeğimizi yapıyoruz. Hala birkaç keko çıkıp da sana bir teklifim var. 100 bin lira ortaya koyalım. Gel beraber yemek yapalım. Ben kazanırsam sen yemek yapmayacaksın bundan sonra. Sen kazanırsan sana 100 bin lira. Sen kimsin ya? Ondan sonra Koray küfür ediyorsun. Niye sert davranıyorsun? Yani ben de istedik yarışına gerek yok ya. Ben evde mütevazi yemeği yapıyorum. Ben hiç gördünüz mü? Bir yerin menüsünü yaparken size gösterdim mi? Kapağını kapatıyorum. Bir havuçlar yumuşayana kadar pişmeye bırakıyorum. Lafı istiyorlar. Sonra ukalasın, şusun busun. Ufak domates. Mantar olan mantar katabilir. Yani en son tercihiniz domates olsun. Ama ben size söylediğim gibi burada evdeki malzemelerle yapıyoruz. Hemen domates. Domates. Haydi domates. <laughs> Benim canım sıkılmasa inanın yemek falan videosu çekmem. Şimdi bakın müthiş bir iç harç yaptık. Bunu lezzetlendireceğiz. Ama mutlaka bağlamak için tereyağı. Mutlaka kullanmaya çalışın. Çok lezzet farkı eder. Tekrar kapağını kapat. Daha da malzemeler yumuşasın. Şöyle bakalım. Tereyağı eridiği anda marka hiç önemli değil. Hatta bu marka almasanız da olur. Sipariş verdim bu geldiği için. Hepsini katalım. Biraz daha tuz. Biraz karabiber. Kırmızı toz biber ne kadar isterseniz çok yakışır. Şöyle iki tane atalım. Evde varsa biraz zerdeçal. Bu varsa kullanın. Evde varsa biraz köri. Bu varsa kullanın. Köri kremalara, tavuklara, yumurtalara çok yakışır. Tavuğa çok yakışır. Buna tavuk kızartıp atsanız müthiş bir makarna sosu olur. Bu şekilde müthiş bir makarna sosu olur. Şimdi buradaki olay, bunu çektireceğiz. Şöyle bırakalım biraz. Kaynamaya başladığı anda altını kısıyorum. Ve yavaş yavaş çekmesini istiyorum. Artık yeteri kadar çektiğini görüyorum. Allah çektirtmesin. Bu yeterince çekti. Altını kapatalım şunun. Artık burada şu malzemeyi üstüne alıyorum.
Evet, üstüne al. Malzeme üstüne gelsin köftenin. Bunu yapan daha malzemeyi kullanmadan diyecek ki Koray, biz bu kadar lezzetli bir şey <laughs> yemedik. Malzemeyi fırına koyamadık. Ekmekle hepsini bitirdik diyecek. İşte bu. İsteyen bunun üstüne kaşar peyniri rendeleyebilir, tamam mı? İsteyen İzmir tulumu rendeleyebilir. İsteyen gravyer, parmesan hepsini rendeleyebilir. Size kalmış. Ama ben rendelemeyeceğim. Bu hemen fırına. Fırının derecesi burada çok önemli. Dikkat edin.
Derece 20 dakika üstü altı kızarana kadar.
Değmesin, yakar. Yalnız şunun bir kere tadına bakan bunun hastası olacak. Yine muhteşem tabaklarımız. Koray bu tabağa gazete vermemiş miydi? Evet, verdi. Çünkü biz dağıtıyorduk. O gazete bizdik. Bakırköy, Yaysat, Anavays. Hop, şunu şöyle al. <laughs> İşte ondan sonra niye gülüyorsun? Neden keyfin yerine geldi? Yok efendim, şöyle böyle. Şöyle al. Of of of. Şöyle al. Üstüne biraz maydanoz. Yeşillik her zaman çok şık gösterir. Şunu yapmazsam kendimi asla affetmem. Bu işi bırakırım. Bu iş dediğim yemek işini. Yani yemek yemeyi bırakırım. Şunun lezzetsiz olma şansı var mı? Keşke şunun tadına herkes bir bakabilseydi. O zaman ne demek istediğimi anlayacaktı. Açın ağzınızı. Vay arkadaş ya. İnsanlık suçu gibi. <laughs> Muhteşem. Da Vinci, Picasso, Ali Koç kalkın ayağa, ustanız geldi. Hala transfer yapacaksın Ali Koç. Al Luuk de Jong'u. Orta sahaya da James Rodriguez'i al. Alınacak durumdalar. Şov yap şov. Bütçemiz bu kadar diye bunları teklif ediyorum. Yaşını biraz aldı bunlar. Yoksa gel bana, ben sana söyleyeyim kimi alacağını. Ya da hiçbir şey yapma, havalara girmeyin. Acun filan yok, şunu aldık bunu aldık. Rol çalmayın. Mourinho kimi istiyorsa onu alın ya, bu kadar basit. Burası nasıl kokuyor biliyor musunuz? Tam ortadan kesiyorum. Pişti pişmediciler görsün diye. Bak. Görüyorsun değil mi? İçi kurumamış. Gayet güzel pişmiş. Şunun mutlaka bir kere tadına bakmalısınız. Hayatınızda yediğiniz en lezzetli. Boşu boşuna böyle bir şey söylemem. İyice kremalı sosundan. Açın ağzınızı. Şunu mutlaka bir tadına bakın. Yani gerçekten köfte sever olarak mutlaka bunu da menüye katmalısınız. Hele iş yeriyseniz çok da karlı bir yemek yapmış olursunuz. Şunu yapmazsam kendimi affetmem. 3 parmak tekniği. Of of. Açın ağzınızı. Bu sosla makarna yaparsanız mutfakta şef mi var diye tarif almak için sizi her yerde sıkıştırırlar demedi demeyin.
Yani bu kadar lezzetli yemek gerçekten ama çok kalorili. Dikkatli yiyin. Kıçımız başımız kocaman oldu hepimizin. Biraz dikkat edelim arkadaşlar. Turan sakın bırakmıyorsun diyeti. Gözüm üstünde. Konuşup konuşup inşallah bir gün karşılaştığımızda seni davul gibi görmem. Evet. İzleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar. Sizi unuttum zannetmeyin. Bu arada Turan bizim kanalın abonesi. Hepimize sağlık. Rakiben yanlış olamaz. Elbet bir gün buluşacağız. Tekrardan herkese selamlar.